Şimdi bunların hepsini bir tarafa bırakarak bir yeni sayfa açması lazım. Ama bu sayfayı, bu sayfayı soyut bir takım vaatlerle insanları peşinden koşturacağına inanarak yapmaması lazım. Onun için somut olarak ben özellikle bu ekonomiyi kayıt içine alacağım deyip nasıl alacağını anlatması o kadar çok zor değil bu. Türkiye'de otuz dört milyon üzerinde maaşlı, ücretli insan çalışıyor. Onların hepsini maaşlarını tam ödeyin, vergilerini falan kesmeyin. Onlar harcamalarını yapsınlar, alsınlar belgelerini, harcamalarından düşsün, kalan vergiyi kendileri yatırsın. Elektrik parasını yatırıyor, kredi kartı borcunu ödüyor, banka kredisini ödüyor. Onu da öder halk. Ama bunu yapmak için çok ciddi bir riski göze alması lazım muhalefetin. Bu zaten eninde sonunda olacak ama çok totaliter bir yöntemle olmasından korkuyorum. O yüzden e, işin bu tarafı var ama asıl önemli olan e, iktidar, özellikle A K P gibi güçlü M H P ortaklığında bir iktidar, ne anayasa, ne yasa, ne uluslararası hukuk hiçbirini takmayacak kadar e, hesap vermez bir iktidarın e, en azından seçimlere girerken muhalefete oranla beş altı puan önde olduğunu kabul etmek lazım. Yani şu seçimlerden sonra eğer muhalefet ciddi politikayla Türkiye'de seçimin ertesi günü halk kararını verdi, ben erken seçim istiyorum deseydi onları savunmaya yeterdi. Onu yapmadılar. Yani nedense bir uzlaşma, yumuşama. Yani sen, sen Yeniçeri'ye söylediği gibi, Yeniçeri'nin daha doğrusu berbere, ya sert olsan ne olur? Adın ne mülayim, sert olsa ne olur? Yani öyle bir sertleşme, yumuşatma, ben anlamıyorum bunu niye böyle yaptılar ve çok ciddi bir yüz günü kazandı Adalet ve Kalkınma Partisi. Şimdi M H P ile birlikte de iktidarlarını sürdürmek için gidiyorlar ama halkta karşılığı yok. Ne olursa olsun halkta yeni alternatif arayışları var. O yüzden Türkiye yeni radikal değişim içeren ve özellikle gelir dağılımını e, dengelemeyi hedefleyen bir e, atılımın başlaması lazım. Bu ekonominin kayıt altına alınması, dolaylı vergilerin oranının tam tersine çevrilmesi, yani yüzde yetmiş biz yaklaşık dolaylı vergiyle alıyoruz kamu kaynaklarını. Buna Ankara karar veriyor ve kimin ne şekilde harcayacağını da onlar e, uyguluyorlar. O yüzden e, en basitiyle başlayarak muhalefetin bu konudaki düşüncelerini söylemesi. Ben hiç duymadım nasıl yapacaklarını.
Evet.
Şimdi turizm, yani turizm benim kendi evet.
bazı gibi e, açıklar var.
Ama şimdi bakın, ben turizm benim kendi konum. Görüyorum, yaşıyorum. Öyle şeyler oluyor ki muhalefetimizden çıt çıkmıyor. Çıt yok. Çıt yok. Yani ben şaşırıyorum niye böyle oluyor? Oluyor. Çünkü yine meslekten gelmiş milletvekili var C H P'de. Komisyon toplantılarına git de bir şey söyle be kardeşim. Yok böyle bir şey. Yani onun için e, muhalefetin tekrar bir yol haritasını belirlemeli ve belirlemesi ve e, yola çıkması lazım. İttifaklar yapabilir. Hiç önemli değil bu ama halkı inandıracak şekilde ortaya masaya yumruğunu vurması lazım.